Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynamayacağız. Bu video kutu olacak. Şu karakterimin kombinini azıcık değiştireceğim ve diğer video videolarda onunla oynayacağız. La gökten uçak geçiyor. Uçak bir dur ya. Şimdi. Uçak kardeş, hayvan olma artık yani, azıcık yavaş geç lütfen. Böyle yapacağım. Şimdi be, heh, ol tamam, güzel. Şimdi gömlek versus böyle bir şey almayacağım. Çünkü yetmiyor param. E, tişört, tişört bir tane almıştım ben. Ha, arkadaşlar buna giyiyorum. Sonra altıma zaten sadece on Robux'um olduğu için altıma şöyle bir şey vardı. Aa, Rainbow bu bayağı uydu bence. Tamam, beş Robux alalım arkadaşlar bunu hemen. Hadi sonra buraya geçelim. Takalım bunu. Şimdi bir tane maske gibi bir şey lazım. Burada böyle kafam mal mal gözüküyor. Arkadaşlar bunu taktım. Arkadaşlar ben bir daha Robux alınca oha. Acayip güzel arkadaşlar. Guardian. Yok, Guardian istemiyorum. Arkana böyle öküz falan bir şey lazım mı? Lan bu ne? Kafasına simit var, bu ne? Neyse. Bu lazım değil. Bu lazım mı? Bu bence güzel mi? Yok ya, bunu takmayacağım. Bıçak var. Yüzüme bir şey yapmam gerek. Yüzüme ne yapabilirim? Ha. Oha. Ben bunu almamıştım lan. Aa, sadece bir tane takabiliyorduk. Bunu taktım ve yüzüme gri şeyden takacağım. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Bundan sonra videoları bunlar çekeceğim. Arkadaşlar bu videomuz kısaydı. Sadece bir kombin yaptık. Diğer videolarda bununla oynayacağız. Bay bay.